Ve
Bana kısmetmiş senin gelinliğini vermek.
şaka diyorsun.
Nedime olarak sana bunu.
Ne bu?
Ne bu?
Mehmet'ten sana sürpriz.
Ha.
Ya me <laughs>
Bu mu sürprizini?
Evet.
Ben ilk kez görüyorum bunu. Sana yakışır.
Hüsnü. Buyur efendim.
Dur bakayım. Mehmetciğim sen mi aldın bunu bana?
Çok şık. Evet.
Ha?
Ben aldım evet.
Nasıl?
Oo, süper.
Vay. Ama lütfen.
Aa. Aa bir dakika.
Çok küçük taşı ya. Sakın kanma buna. <laughs>
Ben de ona baktım da.
Mehmet Alalı bunu aldı.
Şimdi, şimdi bütün her şey durmalı bence. Sadece onlar kalmalı.
Evet.
Evleniyoruz.
Şimdi sessizlik olacak ve sadece zaten sabah şoka girdi. Mehmet'i seyrediyoruz.
Ya ben şokta değilim sanki. Elim ayağım titriyor.
Heyecanlandım ha.
Ta bin dokuz yüz doksan dokuzda seni ilk gördüğüm andan beri içimde bir his vardı. Ben sana aşığım, benimle evlenir misin?
Kızlar fenalık.
Şahitlere bak.
Bak seksen ayağa kalktı. Geldi. Dur takayım ya.
İzin vermiyorlar. Tamam dur buna.
Daha büyüğünü var.
Ay
Hey şeytan olsun.
Gel sen.
Sol ele sol, dördüncü parmak.
Sola takılıyormuş.
Kola takılır evli.
Sola sol, dördüncü parmak.
Aman bu nişan ama da.
Bir dakika, biz evleniyor muyuz, nişanlanıyor muyuz?
Ne
Evlilik.
Evleniyorsunuz ya.
oluyoruz be?
Gelin gelin gelin.
Sağ mı sol mu karar ver abi.
Tak ya, boş ver sağını solu.
Bak yeter.
Bak. Ya bilseydim daha büyük olur mu şimdilik?